Merhabalar arkadaşlar. Bugün Güneydoğu Asya'da zengin tarihi, canlı kültürü ve nefes kesen manzaralarıyla bilinen büyüleyici bir ülke olan Vietnam'a gidiyoruz. İlk olarak buranın tarihinden bahsedelim. Vietnam'ın tarihi binlerce yıl öncesine dayanıyor. 1. yüzyılda bağımsız bir devlet olarak ortaya çıktı. Ancak daha sonra bir Fransız kolonisi haline geldi. Vietnam son yüzyıllarda hem Fransızlara karşı bağımsızlık savaşı verdi, hem de Amerika'ya karşı Vietnam Savaşı'nda ağır darbeler aldı. Birçok kargaşadan sonra Vietnam 1975'te yeniden birleşerek sosyalist bir devlet haline geldi. Şimdi buranın kültürünü tanıyalım. Vietnam kültürü, Konfüçyüsçülük, Budizm ve yerel geleneklerin güzel bir karışımıdır. Ahşap oymacılığından ipek dokumacılığına ve ünlü su kuklası gösterilerine kadar ülkenin geleneksel sanatları büyüleyici güzellikte. Vietnam mutfağı, pirinç, taze sebzeler ve aromatik baharatlar içeren bir lezzet senfonisidir. Doyurucu bir erişte çorbası olan pho'yu ve lezzetli Vietnam sandviçi, banh gibi ikonik yemekleri kaçırmayın. İşte Vietnam'da mutlaka ziyaret edilmesi gereken yerler. İlk durak, Hanoi, Vietnam'ın başkenti ve kültür merkezi. Hoan Kiem Gölü'nü, Ho Chi Minh Mozolesi'ni ve hareketli eski mahalleyi mutlaka ziyaret edin. Sırada Saigon olarak da bilinen Ho Chi Minh şehri var. Burası, Fransız sömürge mimarisi ve canlı gece hayatıyla ünlü Vietnam'ın en büyük şehri. Doğal harikalar sizin işinizse, Halong Körfezi mutlaka görülmesi gereken bir yer. Bu UNESCO Dünya Mirası alanı, çarpıcı kireçtaşı adaları ve zümrüt sularıyla ünlüdür. Büyüleyici sokakları, renkli fenerleri ve geleneksel evleriyle bilinen tarihi bir liman kenti olan Hoi An'ı kaçırmayın. Sonra, görkemli Kraliyet Sarayı ve antik tapınaklara ev sahipliği yapan eski imparatorluk başkenti Hue var. Ve son olarak, Mekong Deltası'na doğru ilerleyin. Bu bölge, yüzen pazarları ve yemyeşil manzaralarıyla ünlüdür. Vietnam, keşfedilmeyi bekleyen bir tarih yer, kültür ve doğal güzellik hazinesidir. İster tarih meraklısı, ister gurme, ister macera perest olun, Vietnam'da herkes için bir şeyler var. Öyleyse ne bekliyorsunuz? Vietnam seyahatinizi bugün planlamaya başlayın ve unutulmaz bir maceraya hazırlanın. Daha fazla seyahat ipucu ve rehberi için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.